Zirvesi'nin açılışındaki e, Başkan Obama'nın, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Obama'nın konuşmasını getirdik ekranlarınıza. Bu bağlantıya pas atmadan önce haber ajandasının son bölümünde biraz gündeme ara verelim. E, farklı bir başlık açalım ve sizleri Erzurum'a götürelim demiştik. İşte şimdi e, götürüyoruz sizleri Erzurum'a. Baharla birlikte Erzurum'da atasporu cirit heyecanı yaşanıyor. Özellikle köyler arası cirit karşılaşmaları nefesler tutularak izleniyor. T R T Haber ekibi bu karşılaşmalardan birini sizin için görüntüledi. Biz de ekranlarınıza getiriyoruz.
Geleneksel atlı sporumuz cirit Erzurum'da tüm canlılığıyla yaşatılıyor. Atın ve insanın mücadelesine dayanan ve erliğin göstergesi olan cirit Erzurum'un köylerinde, tarlalarda, çayırlarda oynanıyor. Biz de bugün ahırdaki bakımından tarladaki müsabakasına kadar neler yaşandığına birlikte tanıklık edeceğiz. Bakalım bizi nasıl bir macera bekliyor. Evet, şimdi bir ahıra kadar geldik. Şimdi burada atlardan ineceğiz ve yavaş yavaş bakalım ki içeride bizi neler bekliyor. Atımızı sana teslim edelim. Kolay gelsin ustam. Zor mudur, kolay mıdır bir ata bakmak?
Bir atın bakımı e, yani at e, binicisine alıştığı zaman e, herhangi bir zorluğu olmuyor. Sabah saat sekizde falan gelip atın e, otunu veriyoruz. Daha sonra biz bekliyoruz, at otunu yedikten sonra e, su veriyoruz ata. Suyunu içtikten sonra da e, arpasını e, veriyoruz. Bu şekilde bir bakım yapıyoruz ve her gün e, kesintisiz iki kere e, tımar edilmek zorundadır. Dur benim aslanım, dur benim oğlum, dur paşam, dur, dur.
Gün içerisinde bakımlarını yaptıkları ata müsabaka günü ise çok daha farklı bir e, heyecan, telaş yaşanıyor. Öncelikle atın eğerlenmesi gerekiyor. Evet, şimdi bugün atı eğerleyip müsabakaya doğru yola çıkacağız. Peki Bir cirit atı nasıl seçilir? Nelere dikkat edersiniz? Her atı cirit müsabakasında kullanır mısınız?
Dikkat ettiğimiz tabii ki bazı püf noktaları vardır. Bunlardan birisi şu alın kısmı olan iki göz arasının da, daha çok geniş olması. Bu çünkü atın daha dayanıklı olduğunu gösterdiği söyleniyor ve kulaklarının kısa bir şekilde olması. Bir diğer özellik ise iki ön bacak arasının ne kadar geniş olursa at o kadar dayanıklı ve süratli olduğu söyleniyor. Ayrıyeten bizim hep büyüklerimizin bize öğrettikleri bir söz vardır. Atın daha iyisi kabası, en daha iyisi daha çok kabası.
Müsabaka öncesi biniciler tüm hazırlıklarını yaptılar, atlarını eğerlediler ve şimdi müsabakanın yapılacağı alana doğru asırdan çıkıyorlar.
Zemin kum. Hem ciritçilerin hem de atların işi bir hayli zor. Sadece rakiple değil, sert rüzgar ve kum zeminle de mücadele var sahada.
Evet, şimdi biniciler spor müsabakasının yapılacağı alana geldiler ve iki takıma, iki alaya bölündüler. Şimdi öncelikle tecrübesiz oyuncularla cirit müsabakası başlamış oldu.
Usta biniciler at üstünde hünerlerini sergiliyor. Kıran kırana geçen müsabakada ciritler havada uçuşuyor.
Biniciler gelen ciritten kendilerini korumak için atının sağına soluna yatıyorlar. Kimi zaman da karın boşluğuna yatarak gelen ciritten biniciler kendilerini korumaya çalışıyor.
Binicileriyle bütünleşen atlar adeta rüzgara meydan okuyor. Rakibe üstünlük sağlama konusunda atların sürati kadar binicilerin çevikliği de büyük öneme sahip.
Cirit oyununda hiçbir müsabakada olmayan rakibi bağışlama kuralı var ve ciritçi eğer ki rakibine yeteri kadar yaklaşmış fakat ona ciridi vurmamışsa puan kazanıyor.
Karşı takımdan yeni bir atak daha geldi. Şimdi burada ciritçinin hüneri önemli. Eğer ki karşı tarafa vurabilirse sayı kazanacak.
Oyunun kuralları ustalık ve centilmenlik gerektiriyor. Değneği ata vurmak ayıp olarak kabul ediliyor ve bunu yapan sporcu acemi olarak niteleniyor. Ciritçiler rakiplerini alaya ulaşıncaya kadar kovalayıp ciritlerini atıyor. Cirit biniciye isabet ederse hakemler o alaya puan yazıyor. Böylelikle müsabaka sonunda galip gelen alay belirleniyor.
Bir eğitim sporu. Yani Türkler doğar, at üstünde yaşar ve bunun eğitimini de at üstünde yaparlar. Aynı zamanda bir mızrak atma geleneğinin, yani askeri bir talimatın bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Orta Asya'dan Anadolu'ya taşıdığımız kültür varlıklarından birisi. Anadolu'da da Erzurum ve çevresinde düğünlerde cirit oynanması bir gelenek, bir görkem olarak ortaya çıkmış.
Ata binmek ve onunla bütünleşerek bir müsabakaya katılmak ciritçiler için tarifsiz bir tutku. Bu tutkuya gönül verenler de müsabakaları ilgiyle takip ediyor.
Vallahi bu çok heyecanlı. Atasporu zaten. Atasporu dedim mi mecbur heyecanlanacağız. Zamanında biz de bindik bunu. Ama çok heyecanlı.
Ben de at binmişim yıllar evvel, biz de, bizler de bindik yani. Ee, şimdi aynı zevki alırız artık seyretmeyle işte. Vurulacak, atılacak, tutulacak yerlerde. Hepsini yani onları özleriz tabii.
Sen sıranı mı bekliyorsun? Bir gün sana sıra gelecek, sen at üstüne çıkacaksın, öyle mi?
Birinin inmesini bekliyorum. Ben de o gün ben de bineceğim inşallah. İşte bakalım inşallah biz de bu sporu devam ettirmek istiyoruz.
Seviyor musun atları? Onlarla vakit geçiriyor musun?
Tabii ki seviyorum. Ben her hafta sonu geliyorum burada atlarla ilgileniyorum.
Atın üstünde olmak insana büyük bir zevk veriyor. Çok güzel bir spor yani.
Ciritçiler, atasporunun yaşatılması için hafta sonları köyler arasında müsabaka düzenliyor.
İki takım da birbirine denk geldi. İkisi de güzel idi.
Peki atınızın performansı nasıldı ya da bugün nasıl bir oyun çıkardı?
Bugün atımın performansı çok hoş idi. Çok güzel idi. Yani güzel idi. Memnunum atımdan.
Müsabaka her iki takım açısından da çok güzeldi. Centilmence oldu. Birbirimizi incitmeden güzelce atasporumuzun gerektirdiği e, güzelliğe yakışır bir cirit oldu.
Evet, biz bugün Dereboğazı köyünde hem ahırda bir ata nasıl bakıldığına, hem müsabakaya nasıl hazırlandığını, hem de müsabakada nasıl bir performans sergilediğine birlikte tanık olduk. Şimdi Dereboğazı köyüne doğru biniciler atlarına bindiler ve yavaş yavaş yol alıyorlar.
Bu görüntülerle kapatıyoruz haber ajandasını. Pazartesi saatler on altıyı gösterdiğinde gündemi aktarmak üzere biz yeniden karşınızda olacağız. Sizlere.